Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Esaret dizisinin oyuncuları Cenk Torun ve Mahassine Merabet'tan yepyeni kamera arkasından muhteşem görüntüler geldi. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Cenk Torun ve Mahassine Merabet'i sevenler videomuzu beğensin. Bakalım kaç kişiyiz. Ayrıca Hira ve Orhun'un artık evli olarak görmek isteyenler videomuzu beğenip yorumlarda bize belirtmeyi unutmayın. Yorumlarınızı severek okuyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın, iyi seyirler.